Ses bilgisi. Dil bilgisinin en temel konusu. Neredeyse her ÖSYM sınavında karşımıza en azından bir tane olsun ses bilgisi sorusu mutlaka çıkar. Gerek lise düzeyinde, gerek üniversite düzeyinde, gerek memur alımında fark etmez, hemen hemen her sınavda bir adet olsun ses bilgisi sorusu görüyoruz. Peki neden ses bilgisi en temel konu? Çünkü biz dil bilimde dili üçe ayırıp inceleriz. Ses, sözcük ve cümle olarak. Tabi en temelde, en dipte ne vardır? Ses var. Şimdi hiç zaman kaybetmeden hemen konuya geçelim. Ses nedir sorusuyla başlıyoruz. Ses çeşitli organlar aracılığıyla şekillenen bir hava dalgası. Akciğerden bir hava dalgası gönderirsin. Hava dalgası ses tellerinden geçerken ses tellerini titreştirir. Son olarak bu hava dalgası ağzımızda çeşitli işlemlere maruz kalır ve böylece ses dediğimiz şey ortaya çıkar. Seslerin özelliklerine girmeden önce benim önem verdiğim bir fark edilmesi gereken küçük bir nüans var. Biz genellikle ses ve harfi birbirine karıştırma eğilimindeyiz. Ancak ses ve harf aynı şey değildir. Harf sesin kağıt üzerindeki görüntüsüdür. Bunu hemen örneklendirelim. Göktürk alfabesinde B sesi şu sembolle temsil edilmiş. Arap alfabesinde B sesi şu sembolle temsil edilmiş. Latin alfabesinde B sesi bu şekilde temsil edilmiş. Yani her dilde benzer ve ortak sesler var. Farklı diller kendi alfabeleriyle bu sesleri kağıt üzerinde bir sembole dönüştürüyor ve biz bu sembollerin tamamına alfabe diyoruz. Mesela ses olayları diye bir konu öğreneceğiz ses bilgisinin içerisinde. Biz ona harf olayları demiyoruz. Çünkü harf dediğimiz şey sadece bir semboldür. Bizim burada meselemiz sesler. Buna önem veriyorum. Niye? Çünkü bir konu öğrenirken kavramları doğru ve net biçimde anlamayınca bence konuyu öğrenmek de bir o kadar zorlaşıyor. Bunun anlaşıldığını düşünüyorum. Devam edelim. Türkçe'de seslerin özelliklerine bakıyoruz. Türkçe'de 29 adet ses vardır. Bu 29 adet sesin 8'i ünlü sestir, 21'i ünsüz sestir. Peki niçin biz sesleri ünlü ve ünsüz olarak ikiye ayırıyoruz? Çünkü her sesin çıkış serüveni farklıdır. Çıkarılırken bir engelle karşılaşmayan sesleri ünlü, bir engelle karşılaşmış seslere ise ünsüz deriz. Hatırlayalım, ses dediğimiz şey akciğerde oluşuyordu ve ağzımızdan çıkana kadar çeşitli organlarda işlemlere maruz kalıyordu. Demek ki ünlü sesler çıkarken pek bir engelle karşılaşmazken ünsüz seslerse çıkma serüveninde ünlülere göre biraz daha zorlanıyor. Temelde bu nedenden ötürü biz sesleri ünlü ve ünsüz olmak üzere ikiye ayırıyoruz. A ve I seslerini çıkarırken hava dalgası yağ gibi akıyor fakat ünsüz sesleri çıkarırken dikkat edelim, C sesini çıkarmak isterken yanına bir ünlü koymak zorunda kalıyoruz. S sesini çıkarmak isterken, M sesini çıkarmak isterken yanına bir ünlü koymak zorunda kalıyoruz. Yani ünsüz sesler doğaları gereği tek başlarına var olamaz, dile Için bir ünlü sese ihtiyaç duyar. Temelde bu nedenden ötürü sesleri ünlü ve ünsüz olmak üzere ikiye ayırıyoruz. Sesleri ünlü ve ünsüz olarak ikiye ayırdık ama ünlü seslerin de kendince nitelikleri var, ünsüz seslerin de kendince nitelikleri var. Peki bu nitelikler neye göre oluşuyor? Bazı sesler çıkarken ses tellerini titreştiriyor, bazısı titreştirmiyor. Bazı sesleri çıkarırken ağzımız biraz açılıyor, bazı sesleri çıkarırken kapanıyor. Bazı sesleri çıkarırken dilimiz dişlerimize değiyor, bazı sesleri çıkarırken değmiyor. Bunun gibi birçok nedenden ötürü biz seslerin farklı nitelikleri olduğunu tespit ediyoruz. Şimdi de onlara bakacağız. Ünlü seslerin nitelikleriyle başlayalım. Biz ünlü sesleri 3 farklı grupta inceliyoruz. 1, 2, 3. Öncelikle biz ünlü sesleri kalın ve ince olarak ikiye ayırıyoruz. Kalın seslerimiz A, I, U ve O sesleri, ince seslerimiz ise E, I, Ü ve Ö sesleri. Daha sonra dar ve geniş olarak ikiye ayırabiliriz. Bu dar ve geniş durumu ağzımızın açıklığı ile ilgili bir durumdur. Örnek verelim, biz dar olan U, Ü, I ve İ seslerini çıkarırken ağzımız biraz kapalı durumdadır. Fakat A, E, O ve Ö seslerini çıkarırken ağzımızı biraz açmak durumunda kalırız. Son olarak düz ve yuvarlak olarak inceleyebiliriz. Bu da bizim dudaklarımızın durumu ile ilgilidir. Yani A, E, I ve İ seslerini çıkarırken dudaklarımız düz bir pozisyonda kalabilirler. Fakat U, Ü, O ve Ö seslerini çıkarırken dudaklarımız yuvarlak bir biçime gelecektir. Denemesi bedava. Ağzımızın açıklığı, dudaklarımızın durumu, bunları bu sesleri çıkararak kendinde deneyebilirsin. Bu nedenden ötürü bunları ezberlemeye de pek gerek yok aslında. Deneme yanılma yoluyla hangi sesin hangi nitelikte olduğunu hatırlayıp anlayabiliriz. Ünlülerin niteliği vardı, ünsüzlerin yok mu? Elbette var. Fakat arada şöyle bir fark var. Ünsüz seslerin nitelikleri ünlü seslere göre biraz daha karmaşık. Neyse ki ÖSYM sınavlarında artık bu bilgiler bize çok fazla sorulmuyor. Hatta neredeyse hiç sorulmuyor. Yani kalın mı, ince mi, düz mü, yuvarlak mı, bu bizim için sınavlar özelinde çok önemli değil. Genel kültür bilgisi olarak tabii durabilir, ayrı konu. Ünsüz seslerin nitelikleri ise bazı ufak tefek ses olaylarında bize lazım olacak. Onun dışında bizim ünsüz seslerin niteliklerini bilmemize açıkçası çok da gerek yok. Örneğin bir ses ötümlü mü, ötümsüz mü, sürekli mi, süreksiz mi, patlayıcı mı, sızıcı mı ki bunun gibi daha başka nitelik kategorileri de var. Bunları bilmemize gerek yok. Gireceğimiz sınavlarda ünsüzlerin özellikleri bize doğrudan sorulmaz ancak bazı ses olaylarını anlamak için bir kısmını bilmek gerekir. Örneğin sert ünsüzler, fıstıkçı şahap olarak kodladığımız ünsüzler. Bunun gibi küçük kodlarla zaten ünsüz seslerin niteliklerini bize lazım olduğu kadarıyla öğreniyoruz. Dolayısıyla fazlasına açıkçası dil bilgisiyle, fonetikle ilgilenmiyorsanız çok da gerek yok. Kabaca seslerin nitelikleri bunlardı. Bir sonraki derste ünlü uyumlarına gireceğiz. Orada seslerle ilgili meselelerin, bu özelliklerin biraz daha ne işe yaradığı ile ilgili, pratikte nereye döküldüğü ile ilgili biraz daha fazla detay var. Seslerle ilgili olarak bir giriş dersi olarak bu yeterli.